Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, üçüncü kitabın dokuzuncu ünitesinin üçüncü dersini yapıyoruz. Bu metnimizi okumuştuk, tekrar etmiştik. Şimdi e, bunların e, anlamlarını vereceğiz, tercüme edeceğiz. Öncelikle ünite başındaki e, kelimelerimizi bir e, anlamlarını verelim. Ondan sonra metnimizi de tercüme edelim. Hallak, mi'taf, kubba'a değil mi ünite başındaki bunların anlamları neymiş? Bakalım. Hallak nedir arkadaşlar? Berber değil mi? Hallak, berber. Mi'taf, palto. Mi'taf, ma'atif. Mi'taf, ma'atif şeklinde palto. Ma'atif cemisi. Kubba'a, şapka. Keva yekvi ütüledi. Yekvi ütülüyor. Ene ekvi. Kitapta bunu ene ekvi ben ütülüyorum. Zevk, ezvak değil mi? Zevk, zevk değil mi? Ezvak bunun cemisi de. Rafi' e, yani yüksek demek. Yüksek ve ince. Mesela lizzarafeti erba'u erculin rafi'a. Dört tane ince ve uzun bacakları vardır. İnce ve yüksek anlamında. Refi'un. Itır, utur. Itır da koku demek arkadaşlar. Yani parfüm anlamında. Utur, atar cemisi de. İhtara, yehtaru, ihtiyar. İhtiyar seçmek demek arkadaşlar. Fi ihtiyaril melabis mesela. Elbise seçiminde, seçme hususunda gibi. İhtiyar, ihtara fiilinin neymiş? Mastarı. Bunun bir de emri var. İhtara, ihtaru, ihtiyar. Emir ihter, seç değil mi? İhter. Sorularda filan çokça karşımıza çıkıyor değil mi? İhter el cevabel munasib. İhteril cevabel sahih. İhter el kelimetel İhter el kelimetel munasibe lil fera mesela. Boşluk için uygun kelimeyi seç gibi değil mi? Beda yebdu ebdu. Beda ortaya çıktı, göründü anlamlarına geliyor arkadaşlar. Beda yebdu. Ene ebdu. Ene ebdu. Başına en geldiğinde de en ebduve şeklinde oluyor değil mi arkadaşlar? En ebduve şeklinde geçmiş idi. Sonra e, diğerleri mesela mazhar. Mazhar dış görünüş değil mi? Mazhar.
Ehtemmu bi mazhari. Mazharun enik. Enik de şık anlamında. Ikdun kolye. Ee, bunları aynısını tekrar etmişiz. Mücevherat. Mücevherat nedir arkadaşlar? O da mücevherler. Tennura etek. Tennura etek. Cemisi de tenanir. Abae ya da tennurat şeklinde ama o zaman anlamı biraz değişebiliyor. Etek şeklindeki anlamının cemisi tenanir şeklinde olduğunu söyleyelim. Abae, aba ya da böyle üstten giyilen e, üst kıyafet gibi düşünebiliriz. Hicab başörtüsü, cemisi hucub ve ahcibe diye geliyor. Sirval, şalvar, pantolon, o cellabiyenin altına giyilen beyaz e, işte pantolon ya da pijama şeklindeki şeye biz şalvar, şey sirval diyoruz. Cellabiye, bunlar da cellabiye yani geleneksel uzun erkek elbisesi boydan boya kapatıyor. Cellabiyenin altına da sirval giyiyor. Ziy ezya, bu da e, giyim, kıyafet, kostüm, yerine göre moda anlamına da gelebilirmiş. Suf, yün, cilt, deri anlamına geliyor arkadaşlar. Burada kutun, e, pamuk, e, bir de melabis kelimesi çok geçiyor değil mi? Libas, lebise giydi, libas işte giyinmek, giyim, elbise anlamlarına geliyor. E, melbeste e, melabis cemisi daha çok görüyoruz. Bunun müfredi de melbes, melabis işte çamaşırlar, giyecekler e, anlamında arkadaşlar bu da. Tamam. E, libas, zey, thevb bunlar benzer anlamlı kelimeler. Mesela libas elbise, libasın cemisi de neymiş? Elbise e, imiş. Libas, elbise. Elbisetün, bak bizim Türkçedeki elbise nereden geliyormuş? Libasın cemisiymiş. Ya da lubus diye de cemisi varmış. Thevb, esvab. Thevb de aynı şekilde giyim, gömlek, soy, işte soyka, e, üst elbisesi anlamında. Thevb, esvab ve thiyab. İşte vücudu örtmek için giydiğimiz şeyler sevb, libas, zey, e, ezya şeklinde bunların hepsi benzer anlamda kelimeler oluyormuş. Bunları karıştırmayalım diye tekrar etmiş olduk.
Yani burada sevp de aynı şekilde vücudu örtmek için, libas da aynı şekilde vücudu örtmek için. Libas mesela vücudu örtmek için tamamını belki. Sevp yani vücudun tamamını örtene de sevp diyoruz. Vücudun bir kısmını örtmek için giyilene de sevp diyoruz. Esvab değil mi? Eskiden köylerde nedir? Esvap yıkadım denirdi değil mi? Bazı bölgelerde bu kelime hala kullanılıyor. Şimdi de metnimizin anlamını verelim arkadaşlar. <clears throat> Okuduk, tekrar ettik. Şimdi anlamını verelim. Hunake ihtilafun beyne libasi sükkanil medine ve libasi sükkanil rif. İhtilaf yani fark vardır. Beyne libasi sükkanil medine, şehir sakinlerinin kıyafeti ile ve libasi sükkanil rif, köy sakinlerinin giyimi arasında giyimi arasında farklılık vardır, değil mi? Köy sakinleriyle şehir sakinlerinin giyimi, libası arasında fark vardır. Fe, şimdi bir şeyden bahsettik ya, fe mesela örnek olaraktan sükkanul medine, şehir sakinleri, bu sükkan sakin yani orada oturan demek, şehirde oturanlar. Şehirde oturanlar adeten yani genelde yelbesunel melabiser rasmiye. Yelbesune giyiniyor, melabiser rasmiye resmi kıyafetler. Fil amel işte iş yerinde resmi kıyafetler giyiniyorlar. Tamam. Mesela şehirde oturanlar işte resmi kıyafetler giyiyorlar. Ha, genelde resmi kıyafetler giyiyorlar. Adeten yani bir şekil am, genel itibariyle. Ve hiye o derken yani melabis resmiye yani resmi kıyafetler tetekevvenu oluşuyor. Neyden oluşuyor? Minel bedleti, işte takım elbise, ceket, pantolon neyse. Minel bedleti takım elbise vel kamisi gömlek ma'a rabtatil unuki işte kravatla beraber takım elbise ve gömlekten oluşuyor. Tetekevvenu min bundan oluşuyor demek değil mi? Tetekevvenu min. Ev veya işte böyle olabildiği gibi şöyle farklı bir şey daha söylüyoruz. Veya da evil bintali vel kamis veya pantolon veya gömlek. Ma'a sütrati yani ceketle beraber e, gömlek ve pantolondan oluşuyor. Yani her zaman takım elbise giyecek değil. Bazen de sütra. Değil mi? Bu ceket, yelek anlamına gelebilir. Şu kadının giydiği tunik veya böyle örgü şeklinde hırka anlamlarına gelebilir arkadaşlar. Veya neymiş? Pantolon, gömlek, işte ceket, hırkayla beraber pantolon ve gömlekten oluşuyor imiş.
Ve haricel amel şu tetekevvenu min ya işte takım elbise ve kravatla beraber gömlekten oluşur. Ev veya da işte hırkayla beraber pantolon ve gömlekten oluşuyor. Te oraya bağlıyoruz değil mi? Ve telbesun nisa'u adeten ha ve haricel amel buraya atladık. İşin dışında da yelbesunel melabisel muriha rahat elbiseler giyiniyorlar. İşin dışında, iş haricinde rahat elbiseler giyiniyorlar. Ve telbesun nisa'u adeten kadınlar giyiyor. Adeten yani genelde kadınlar giyiyor. Ettennurate etek giyiyorlar. Vel kamisa gömlek. Ev thevbe veya elbise. Tamam, kadınlar genelde etek veya gömlek giyiyorlar. Veya burayı da beraber yapalım. Ev thevbe, thevb elbise, uzun elbise olabilir. Ma'al abaeti abiye ile birlikte. Aba böyle dış kıyafet şeklinde, tamam. Ee, yani vücudun tamamını kaplayacak şekilde en dışa giyilen kıyafet. Aba, abiye. Aba diyelim. Abiye biraz farklı da olabilir. Ee, aba vel hicab ve başörtüsü veya elbise aba ile birlikte, aba ve başörtüsüyle beraber elbise giyiyormuş kadınlar. Tam şehirdeki kadınlar bu şekilde giyiniyormuş. Ve yelbesur ricalu adeten adamlar giyiyor. Adeten firrif. Yani adeten genelde adamlar giyiyor firrif köyde. Adamlar köyde genelde giyiyor. Ne giyiyorlarmış? Es-sirvale vel cellabiye. Cellabiye ve sirval. İşte cellabiyenin altına giyilen böyle ince beyaz e, işte pantolon, pijama ne dersek ona sirval deniyormuş. Ma'a gitâ'ir ra's. E, baş bağıyla birlikte, başlık diyelim buna değil mi? Başa bağlanan şeyle birlikte cellabiye ve sirval giyiyorlarmış. Gitâ'ir ra's ellezî, bu gitâ'ir ra's neymiş? Baş bağı, başa bağlanan şey. Başörtüsü demeyelim de baş bağı diyelim. Başörtüsü deyince genelde kadınların başörtüsü anlaşılıyor. Bu erkeklerin taktığı başa. Başlarına erkeklerin taktığı bir şey. Ellezî yahmîhî min eşi'ati'ş şems. O baş bağı yahmî koruyor. Hi onu koruyor. Min eşi'ati'ş şems. Güneşin ışınlarından kendisini koruyan baş bağıyla beraber cellabiye ve sirval giyiyorlarmış erkekler genelde. Değil mi? Erkekler genelde ne giyiyormuş? Başbağıyla birlikte cellabiye ve sirval giyiyorlarmış.
Bakınız burada. Tamam. Hâzâ e, gitâ'ur re's, baş bağı. Başörtüsü demeyelim de. Kadınınkine de gitâ'ur re's. Buna da baş bağı denilebilir ya da başlık. Gitâ'ur re'se başlık diyelim değil mi? Başörtüsü dersek çünkü kadının kıyafetiyle karışacağı için. Bu da yahmihi min eşi'ati şems. Güneş ışınlarından onları koruyorlarmış. Tabi e, genelde sıcak bölgeler oldukları için güneş ışınları yoğun geliyor. Ve telbesun nisa'u. Ha, burayı tekrar söylersek arkadaşlar, erkekler genelde köyde işte e, kendilerini güneş ışınlarından koruyan baş bağıyla beraber cellabiye ve sirval giyiyorlar. Ve telbesun nisa, kadınlar giyiyor. Thevben tavilen, uzun elbise. Vasi'an, yani geniş bir uzun elbise giyiyorlar. Ma gitâ'ir re's, baş bağıyla beraber eydan. Aynı şekilde başlıkla beraber geniş uzun elbise giyiyorlarmış köydeki kadınlar. Ve tehteliful ezyâ'u, yani kıyafetler, giyim, kuşam, moda farklılık gösterir. Min medinetin, bir şehirden ila uhra, başkasına göre, bir şehirden başkasına göre farklılık gösterir. Bu Arapçada bu şekilde kullanılıyor. Uhra derken min medine ila medine uhra. Yani başka bir şehire. Burada şehri tekrar yazmamış da sadece onun sıfatı olan uhra'yı yazmış. Bir şehirden başka bir şehire göre farklılık gösterir. Ve min qaryetin ila uhra. Bir köyden de başka bir köye göre farklılık gösterirmiş. Demek ki giyim kuşam bir şehirden başka bir şehre, bir köyden başka bir köye göre farklılık gösterir. Ve hunake melabis taklidiye fi kulli beled. Yine her ülkede, her şehirde geleneksel kıyafetler vardır. Değil mi? Geleneksel kıyafetler vardır. Ve yelbesuhen nasu, insanlar onları giyiyor. Fi ba'dil münasebat. Bazı münasebetlerde, işte kutlamalarda, törenlerde giyiyor. Ee, tabi bu şekilde demeyelim de her ülkede, her şehirde insanların bazı kutlamalarda ve törenlerde giydikleri geleneksel kıyafetler de vardır diye son bir bilgi vermiş bize arkadaşlar. Şimdi burada belli başlı şeyleri tekrar edersek arkadaşlar. Hunake ihtilafun beyne libasi sükkanil medine. İhtilaf, ihtelefe, yehtelifu, ihtilaf. Farklılık, farklı farklı olması arkadaşlar. Libas, giyim, kuşam dedik. Sakin, sükkan.
Tamam. Sükkanil Medine şehir sakinleri, sükkanil rif köy sakinleri. Adeten yani genelde demek. Yelbesune bu libas, lebise fiili. Lebise hum yelbesune. Ee, yine lebise kökünden gelen melbes, melabis kıyafetler demek arkadaşlar. Burada tetekevvenu min oluşuyor. Neyden oluşuyor? İşte minel bedleti, takım elbise filan. Rabtatül unukta kravat anlamına geliyor. Sütra bu ceket, yelek, hırka anlamlarına geliyor. Haricel amel iş haricinde, iş dışında. Değil mi? Muriha, melabis muriha rahat elbiseler anlamına geliyor. Tennura etek, thevb elbise yani aba, aba aynı şekilde söyleyebiliriz. Hicap da başörtüsü. Bu kelimeleri asla unutmuyoruz arkadaşlar.
وتلبس النساء عادة.
Naam. Ve telbesun nisa'u adeten ve yelbesul ricalu adeten. Adamlar da genelde giyiyor. Ne giyiyorlar arkadaşlar? Frif. Köydeki adamlar genelde işte sirval, işte ve cellabiye, cellabiye ve altındaki e, pijama ya da pantolona diyoruz. Gita-ir ra's de şurada az önce gösterdiğimiz köylü amcanın başındaki başlık diyebiliriz. Hama yahmi koruyor. Yahmi min eşi'atiş şems. Güneş ışınlarından koruyor. Ve telbesun nisa sevben tavilen uzun elbise dedik. Tehteliful ezya kıyafetler farklılık gösterir. Min Medine ila uhra. Min kariye ila uhra şeklinde değil mi? Köyden köye, şehirden şehre farklılık gösterir. Melabis taklidiye geleneksel kıyafetler dedik arkadaşlar. Metnimiz bu şekilde arkadaşlar. Metinle ilgili sorularımız vardı. Bunları siz cevapladınız. Şimdi kontrol edelim bakalım. Ecib anil esiletil atiye. Mel fark beyne libasi rical fil medine ve libasi rical fil rif. Evet. Şehirdeki adamların kıyafetiyle köydeki adamların kıyafeti arasındaki fark nedir? Nedir arkadaşlar? Mesela libasü sükkanil medine hafifun ve dayyikun. Mesela şehir sakinlerinin kıyafeti hafif ve dardır. Libasü sükkanil rif vasi'un ve murihun. Geniş ve rahattır şeklinde. Ya da kitabımızdaki gibi e, fil medine rical yelbesune melabise rasmiye fil amel fil rif yelbesil cellabiye ve sirval diyebiliriz değil mi? Öyle de olabilir. Mel fark beyne libasin nisa fil medine ve libasin nisa fil rif. Şehirdeki kadınların kıyafeti ile giyimi ile köydeki kadınların giyimi arasındaki fark nedir? Nedir arkadaşlar? Libasun nisa fil medine yetekevvenu minet tennura vel kamis. Şehirdeki kadınların kıyafeti işte etek ve gömlekten oluşur. Ev veya şundan şundan oluşur dersiniz. Ve firrif Firrif köyde ise yetekevvenu min sevbin vasi'in tavilin, uzun geniş elbiseden ma'a rabtatin lirra's, başlık, işte başa bağladıkları şeyle birlikte uzun ve geniş elbiseden oluşur şeklinde söyleyebiliriz. Tehaddes an libasir rical ve nisa fi beledik. Kendi şehrindeki erkeklerin ve kadınların giyiminden bahset diyor. Mesela er rical yelbesuna bintalen ev bedleten. Erkekler e, pantolon ve takım elbise giyiyorlar. Ve nisa yelbesune tennureten ve thawb. E, kadınlar da işte etek ve uzun elbise giyiyorlar. Evet, bu dersimizde burada tamamlamış olduk arkadaşlar. İnteha hâzâ ders, nerakum fi'd dersil kadim. Ma'as selame.